Sayın Gergerlioğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ağır hasta mahpusların dramları devam ediyor. Diyarbakır cezaevindeki Mehmet Emin Özkan, Denizli cezaevindeki Yusuf Akbaba'dan sonra Ayşe Özdoğan'ın dramı devam ediyor. Bir insanlık suçu işleniyor. Dördüncü evre maksiller sinüs kanseri Ayşe Özdoğan ilk önce Denizli cezaevine yatırıldı. 11 gün oldu. 11 gün. 11 gündür hastanelerde dolaşıyor. Antalya'ya sevk edildi. Antalya Tıp Fakültesi'nde tedavisinin devamı için. Bu kişi yemek yiyemiyor. İçtiği su burnundan geliyor. 11 gündür banyo yapamamış. Perişan bir şekilde adeta işkence çekiyor cezaevinde ve halen onu cezaevinde tutuyorlar. Bir an evvel Adli Tıp Kurumu'nun doğru bir karar vermesi gerekiyor. Siyasi bir karar vermemesi lazım. Ağır hasta mahpuslarda siyaset değil, insanlık.